Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Merge Tactics'te kupa kasmaya devam ediyorum. dört bin dört yüz seksen bir kupadayım. Dünyada sıralamam bin yüz doksan. İlk binden biraz düştük. Maçlarımıza geçelim. Atışçı ağırlıkta oynamaya çalışacağım. Elimden gelecek klan gitmeyeceğim. Farklı komplar göstermeye çalışacağım. Bakalım nasıl maçlar geçireceğiz. Artı beş ile başlarmışız. Öyle bir etken geldi. Ama yükseltme yapamadık maalesef. Tamam. Bu barbar okçuyu al sat yapıp biraz aratabilirim. Ee, Pekka geldi bir de. Okçu da aslında lazım oluyor. Yani başka başka komplara gitmek için ama aratacağım yine de. <clears throat> Cellat çıkmadı. Şu böyle kalsın da bari. Ee, sen kal kenarda. Oradan bir goblin daha alalım. Herhalde bir başkası daha atışçı gidiyor. Yoksa bu kadar cellat çıkmamazlık yapmazdı. Bir bakalım. Evet, bir kişi atışçı cellat gördüm. Şimdi oyun başı iyice bakacağım. Ya, ikili el mi cellat buldun? Evet, ikili el cellatı var. Biz abi okçuyu o zaman bozmayalım. Ee, sen herhalde cellatı bozmuşsun. Aynen, o dümdüz atışçı gidecek. Al bunu da al. Biz o zaman yenen kompa gidelim. Tamam, biz şöyle bir kalalım. Ben aratacağım diyecektim. Kraliçe bir leveli koyacaktım. Satacaktım kraliçe ama tamam. Bu iki level cellat tutan adamla oynuyorum. Rahatça yeneceğim klan etkisiyle tabii ki de. Başka klan giden var mıdır? Başka pek bir şey giden yok. Menzilli gördüm. Kraliçe çok erken oldu. Ee, şimdi şimdi sen gidebilirsin. Evet, dükkan kapandı. Yani şu dükkanın kapanmasını bakayım, üç level yapan da yok. Hani eskiden üç level, ha, iki tane üç level yapmış. Ha, bir tane de ben yaptım üç. O zaman kapanma ihtimali var ama yine de düşük ya. Keşke kraliçeyi arkaya koyabilseydim çünkü dev iskeletin bombasına etkilenecek. Bizim haydutu en az iki olması lazım. Tabii üç olsa müthiş olur da. Adam dev iskeletini en son öldürttüğü için öldü. Dev iskelet ilk patlatsaydı belki bir tık daha umut olabilirdi. Ne güzel, ne güzel level atlıyorsunuz öyle ya.
Çok temiz bir oyun oldu ya. Tertemiz bir başlangıç oldu. Rakipler ne yapıyor? Onları bloklamaya çalışalım. Assassin koymuş. E, buradan bence bu adam yener. E, ben bir goblin makinesini bir şey yapayım. Ama tabii Assassin'e önlem alması lazım. Eğer Assassin önlem almazsa yenilebilir. Gerçi ben seninle oynuyorum. Hmm. Ben seni yenerim mi? Diyecektim, prensesini ittir. Kraliçemi ittirdin. Kraliçemi ittirmesen rahat yenerdim. Haydut gidiyorsun arkaya. Tamam, ben seni rahat yendim. Diğer adamı bloklayacağım. Aşağıda zaten goblin makinesi var. Goblin makinesi almayı düşünüyorum. Goblin makinesi üç bize sıkıntı yapar. Bakalım, cellatın olmamış. Bombacın. Sen tam tamamlayamamışsın kompunu. Şu an şunu bir alayım ben de. Ee, ya Pekka'yı koyarım ya şeyi koyarım oraya. Goblin makinesi bir levelde dursa yeter. Ya Pekka ya Mega koyacağım. Ya Goblin makinesi var ya, bir levelde dursun yeter diyorum. İnatla alıyorum yine de çıkınca. Elimiz alışıyor işte şeye, seviye yükseltmeye. Adam kompu komple değiştirmiş. Cellatı, cellatını bloklayabilirim şu anda sadece. Şöyle bir şey yapacağız. Valkyrie ile uğraşın. Barbar sen de şurada dur. Tamam. Ee, onun suikastçileri pek bir şey yapamayacak orada. Valkyrie'yi kesemezler. Çok canı var Valkyrie'nin. Altın şövalyesi hiçbir işe yaramadı adamın. Rahat bir galibiyetle başlamış olduk. Zaten bu yaptığım komp en, en iyi komp. Hani bu en güçlü komp. Adamlar ne yaparsa yapsın kolay kolay yenemezler bunu. Anca ben dizilimde hata yapacağım. Anca öyle kraliçeyi arkaya koyarsam olabilir. Kaç kupa geldiğine bakmadım. Bir anda kapattım orayı. <clears throat> Kupamız dört bin dört yüz seksen birden dört bin beş yüz on altıya çıktı. Bayağı iyi kupa verdi bence. dokuz yüz doksana bir maçta ilk bine girdim. Wow. Şuradan bir ekran görüntüsü ufak bir alalım. Devam. İlk bine çok seri bir giriş oldu. Hiç bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. otuz sekiz kupa mı verdi acaba? otuz altı mı verdi? Öyle bir şey verdi. Hesaplarım sonra video sonunda. İki özelliğe sahip bir kukla geldi. Goblin ve e, intikamcı. Bence hoş. Buradan bir goblin alalım. Goblin'i açtık dile. Seni de aldık. E, al satışlarına girip de hayalet alınabilir ama almayacağım. Şu an burayı winleriz bence. Şöyle bir kalalım. Şu kuklaya vuraydı iyiydi. Şövalyeyi vurdu ama yine winleriz. Levellerim çok iyi. Güzel. <clears throat> Buradan prenses alalım. Kraliçeye gitmeyelim direkt. Zaten e, klan, klan gitmeyeceğim. Yine klan gitmeyeceğim diyerek videoya başlayayım ama yani maça başlayayım. Ee, Video demişim. Videoda değil tabii. İkinci maçtayız şu anda. Hmm. Atışçı hemen dönülebilir. Atışçıyı buldum zaten. Atışçı gidelim ya. Hazır bu kadar bulmuşken. Cellat da çıktı. E, cellatı koyabilirim aslında. İki level yapıp. E, şey zaten Goblin açıktı. Alışmışım tabii. İki Goblin bırakmaya. Şimdi buradan atışçı gidersem hem e, şey kasmaya devam edeceğim. Sürekli e, Goblin kasmaya devam edeceğim. Vur bakayım bombacı. Helalsin. Güzel. Vur bir tane daha. Ona da vursa alırdı. Güzel güzel. Atışçı kesin gidelim. Ee, önüne ne koyacağımı düşünmeye çalışacağım bakalım. Önüne... Aa, sen niye üç level oldun? Şöyle yapacaktım. E sen üç level olunca bizim kafa karıştı. Ya sen neyse sen git abi. Sen üç level olma. Kafam karışıyor üç level olunca siz. Seni kullanacağım diye assassin açacağım. Sonra patlayacağım. Şimdilik de böyle bir bekleyelim. Aa, assassin o açmış. Hoş olmadı. Bakmadık adama. Davis Gate'in de en son patlaması da hiç hoş olmadı. Çok hasar o kadar az ki Davis Gate'in. Tıklayamıyorum bile ha. yetmiş dokuz hasarı var iki levelinin. Patla, hiç bakmadım rakibe ya. Keşke rakibe baksaydım. Bu intikamcıdan yararlanmak için Valkür mü koyalım öne, ne koyalım? Bir öne bir ya Valkür ya Haydut üç bir şey koyalım abi ya. Haydut, acaba Haydut giden yok mu hiç ya? Bu kadar hızlı Haydut bulmayı beklemiyordum açıkçası. Hmm. Bir de kraliçe de alınabilir ama kraliçe almayalım. Şöyle kalalım. Şöyle kalalım. Hem intikamcımız da açık olsun. Tamam. Aha. Haydut üç. İlginç. Son kartım ne olsun? Bir de son kartımı düşüneyim. Aslında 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 ne olabilir ne olabilir? Ölme lan. Heh, tamam az daha gidiyorduk ha. Biz son kart düşünürken. Haydut üç çok güzel oldu. Valkür üç veyahut da Kraliçe üç koyacağım. Valkür var mı tutan? Valkür elini tutan. Bir kişi Valkür bir levelini tutuyor. Kraliçe tutan yok. Kraliçe deneyebilirim. Çünkü intikamcıyı da açmak istiyorum. Kraliçe görürsem deneyeceğim. Ya da Valkür deneyeceğim. Şu şimdilik şöyle bir kalsın şurada. Ama şimdilik diyoruz ha, Allah'tan ölüyle oynuyorum. Tamam. Kraliçe denedim. Tamam. Kraliçe giden görmediğim için kraliçeyi bir deneyeceğim ya. Valkür yerine kraliçe deneyeceğim. Son kartımda evet kraliçe deneyebiliriz. Üçler olursa çok hoş olur. Var mı ikiler bir şey satayım. Şimdi komp arkası atışçı. Ön tarafta haydut var. Kraliçe var ya da Valkür var. Yanına ne koyalım? Bir şey daha koyacağım yanına. Aslında barbar da olabilir. Ön tarafa üç yıldız barbar. Ama barbardan ziyade bir dursun. Eğer çıkarsa üçlerim.
Hakikaten de çıktı ha. Şöyle bir dursun. Şimdi ya Valkür üç ya Kraliçe üç istiyorum. Adam ne yapıyor? Ona da bakalım. Assassin misin be sen? Şöyle bir sana bir önlemimi aldım. Adamın da levelleri çok güzel. Aa, Valkür çıktı ama bir tık geç mi kaldı acaba? Evet. Güzel oyun. G G. Adamı bloklamadık ya. üç level iskelet kral. üç level altın şövalye. Bu kuklayı da şu yüzden seviyorum. Ee, biraz beyin yakıyor. Hani e, ne koysam onu ne yapsam bunu ne yapsam derken biraz beyin yanıyor. Onu seviyorum. Kupa kasmaya da devam ettik bu arada. Dünyada kaçıncılığa geldik? sekiz yüz elli yedi. Bunda <laughs> ekran görüntüsü devam. Çok güzel. Bir maç daha atalım. Bir de atışçı kompunu da seviyorum. Çünkü atışçı kompunu çevir çevir dur abi. Mesela her videoda bunu söylüyorum. Ee, arkası atışçı. Ön tarafa hortlak yap, suikastçı yap, dört as yap. Çevir çevir dur. Burada da e, her turda en sağdakinin bir yıldız kopyası gelecek. Bu şövalyeyi satıp kraliçe almayı düşünüyorum. Ama rakiplere bir bakalım. Şunu yapalım abi. Kraliçe üç çok güzel olur. Belki rakipler de onu yapabilir. Hani kraliçe üç yerine haydut da vardı. Haydut da alabilirdik aşağıdan ama adam bana yine e, barbarıyla beni kesecekti. Okçuyu alıp küçük küçük başlayalım. Şöyle bir kraliçe, malçe bir şey çıksaydı. Bu kraliçeyi tekrar tutacağım abi burada. Erken safhada bir kraliçe üç bizi çok çok güzel taşır bence. Belki şu an kraliçeyi tutmasam da hani burada damage e, yememeye çalışsam da olabilirdi. Tercih meselesi. Bakalım risk aldık. Ne olacağını göreceğiz. Hani haydut'u alıp haydut'u da e, yükseltebilirdim. Şu şekilde yapabilirdik. Ama şu an haydut geldi. Hmm. Evet, bu hiç hoş olmadı. O haydut'u ikiler yapmak istiyorum. Bu turda mı beklesek acaba? Bu turda bekleyelim abi. Umarım öldürmezsiniz abi. Son anda bir şey koyma. Son anda bir şey koyma. Ne olursun. Evet, son anda bir şey koymadı. İskelet Kral koydu. Abi hepsini öldürün. Şu İskelet Kral tamam. Şu an en kötü bir canım kalacak. Şu arkadaki mızrak da öldü. Tamam, güzel. İki vurur en fazla. Kraliçe üç level oldu. Haydut da alacağım. Ay, kraliçe tek yedi.
Bize şimdi barbar lazım. Haydut'u üç, barbar ver, kraliçem ver. O barbarı üç yaptınız mı? iki, iki level barbar birisine var sadece. Bana çıkması lazım barbarın. Mantıken çıkman lazım barbar. Evet, güzel. Oyun mantığı arada çalışıyor. Şimdi buradan al sat işlerine girsem zarar edeceğim. Kimle oynuyorum? Senle oynuyorum. Abi bir şey risk almayalım artık. Öleceğiz neredeyse. Hadi kraliçe. Sene o kadar kraliçe üç yaptık. Hadi taşıman lazım buraya artık. Güzel. Taşıdı ve adama tek attım. Çok güzel. Tertemiz. Şu haydutu aslında kenara koyup da haydut üç yapmak lazım da. Mega çıktı. Mega'yı alalım. Hmm. Mega'yı şuraya koyalım. Hmm. Pekka'yı yapalım. Şöyle bir... Hmm. Kraliçe dörde gider miyiz? Adam Assassin. Benim oynayacağım adam Assassin mi şu anda? Evet, Assassin. Sen de dur şöyle şurada. Ah be, kraliçeyi diğer tarafa koymaya çalıştım, koyamadım. Tamam, sıkıntı yok gerçi. Abi gene bu leveller ne ya böyle maşallah. Ama kraliçe üç be. Kraliçe üç be. Klan kompunun gücü be. İşte bu yüzden klan oynamak istemiyorum. Çok güçlüsün abi klan. Bir benim seviyelere bak, bir adamın seviyelere bak. Ya çok güçlüsün ya. Ya Pekka üç koyalım oraya ya ee, ama Mega üç koyalım da. Sen de ne yaparsın? Sen de mi aynı benim gibi gidiyorsun? Hmm. Şöyle durduk. Tamam. Pekka üç koyduk. Bakalım ne, neler olacak. Birbirimize çok benzer bir kompuz. Aslında Pekka'yı Haydut'a vurdurtabilirdim. Daha iyi olabilirdi. Haydut adam pıtır pıtır zıplıyor. Bizim kraliçe üç level. Şu Haydut'u kes artık. Adam kazandı buraya. G G. Çünkü benim kraliçe zaten görünmez olmuştu. Güzel. Güzel maçlar attık. Güzel de kupa kastık. Bakalım dünyada kaçıncı sıralamaya kadar geldik. Güzel kastık ya bugün. Ee, yedi yüz altmış dokuza kadar çok güzel geldim abi. Ee, umarım kupalar yakın zamanda sıfırlanır da daha da ileri kasarız. Şu anda ilk e, atıyorum ilk, ilk iki yüz ilk falan o civarlardaki adamlar e, o kupalara oturdular. Hiç kasmıyorlar. Biz de oraya çıkamıyoruz çünkü çok yüksek kupadalar. Ee, umarım kupalar sıfırlanır. Güzel güzel kupa kasarız. Daha iyi yerlere gelmeye çalışırız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videolara like atıp yorum atıp destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.